Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Arçelik no frost buzdolabınız su akıtıyorsa ne yapmanız gerekiyor? Size onu göstereceğim. Tabii öncelikle e, teknik bir arızası yok ise, rezistanslarında arıza yok ise veyahut da farklı bir yerinde arıza yok ise ilk yapmanız gereken nedir? Onu hep beraber inceleyelim. Öncelikle e, buzdolabınız şu alt kısımdan su akıtıyorsa burada dolabın içine doğru e, muhtemelen tahliye gideri arızalanmış, tıkanmış olabilir. Tahliye giderimiz nerede? Burada dolabın arkasında burada vida yerleri var. Burayı söküyoruz. Bunu söktükten sonra bakın burada bir tahliye borusu var. Orada dolabın e, erittiği su, buzları, oluşan suyu şu hazneye boşaltıyor. Şu an bizim bu haznemiz tıkanmış. Suyu boşaltmıyor. Öncelikle buraya bir tane leğen gibi bir şey koyuyoruz. Burayı açtıktan sonra su buraya akacak. Daha sonra bu tarafta şimdi rezistansımız şu e, gördüğünüz aksamın arkasında. Bunu bir tornavida yardımıyla şuralarda tırnaklar var. Şu şekilde yaparak bunu yerinden çıkartıyoruz. Evet. Şimdi buradaki şu rezistans e, buzlandığı zaman şuradaki sistem kendini otomatik kapatıyor ve e, erimeye geçiyor. Buradan e, eriyen buzlar su halinde şuradaki hazneye dökülüyor içeriye ve buradan e, aşağıya tahliye borusuna giderek boşalıyor. Şimdi bizim burada e, tahliye borumuz tıkanmış. E, muhtemelen dolap kapağı açık kalmış ve orada buzlanma oluşmuş. O da e, o tahliye giderini boşaltmış. Bizim burada yapmamız gereken öncelikle şu alt kısma bir tane leğen koyalım. Çünkü içine su boşalacak. Ve o tahliye borusunu açabilmek için esasında en sağlıklı olanı e, dolabın tamamıyla boşaltılıp e, kendi halinde erimeye bırakmak. E, bu da tabii sekiz on saat, on iki saat, yirmi dört saate kadar e, sürebilir bu süreç. Çünkü o buzun erimesi e, bayağı bir zaman alıyor. Eğer e, durumunuz acil ise ve bir an önce orayı açmak gerekiyorsa, ki bizim de durumumuz acil, e, çok sıcak olmamak kaydıyla, aşırı sıcak olmamak kaydıyla ılık suyla o gider kısmına suyu boşaltıyoruz. Şu şekilde.
Bu ılık suyun etkisiyle oradaki buzu eritmeye çalışıyoruz. Bakın şu anda döktüğümüz su buradan boşalıyor. Normalde bu suyun e, tahliye giderine giderek arkadan çıkması lazım. Bu şekilde suyu boşaltarak o buzu eritmeye çalışacağız. Tabii bu süreç e, biraz zaman alacak. Hemen e, çözülecek bir durum değil. Çünkü bu suyun etkisiyle oradaki buz ne zaman çözülür? Onu hep beraber göreceğiz zaten. Oradaki e, gider açıldıktan sonra bizim arkadan suyumuz boşalmaya başlayacak. Suyumuz boşaldığı zaman da biraz sonra onu göstereceğim size. Dur. Evet arkadaşlar, e, dolabımızın e, tıkalı olan yerlerindeki buzların erime olayı bitti. Şimdi bunun testini yapacağız. E, ben bu ön taraftan <clears throat> şimdi buradan suyu dökeceğim. Şu an bu su e, eskiden buradan akıyordu. Şimdi aşağısı arka taraftaki gider yeri açıldığı için, buzlar eridiği için şimdi arkadan akmaya başladı. Ben şimdi buradan dökeceğim. Sizler arka taraftan suyun geldiğini göreceksiniz. Arka tarafa geç. Evet, ızgaranın e, ön taraftan boşalttığımız e, suyumuz şimdi bu giderden e, akıyor. Normalde olması gereken bu. Bu arada içinde e, tıkanmış yani pislikler de varmış. Bu gideri e, bu pislikler de tıkayabiliyor. Yani bu sayede o pislikler de çıkmış oldu. Bundan sonraki aşamada yerinden çıkartmış olduğumuz e, bunu tırnaklara da zarar vermeden aynen çıkarttığımız gibi tekrardan yerine takacağız ve işlemimiz bitmiştir. Teşekkür ederim.